Rupista'dan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bayrampaşa tarafında bir işim var. Hazır çıkmışken size de bir video çekeyim dedim. Şu an oraya doğru gidiyorum. Yolların içinden geçtiler iyice ya. Var ya, mahvettiler. Delmedikleri yer kalmadı. Artık bu taraflarda sürmek bayağı zor oluyor. Her yer tümsek, çukur. Thunder 3'te artık eziyet oldu buralarda sürüş yapmak. Allah. Bu taraflara da ilk defa geliyorum. Buralar full fabrika ya. Arkadaşlar niye yavaş sürüyorsun demeyin. Bu altımdaki cihaz odun olduğu için, ülkemizin yolları da çok güzel olduğu için yerdeki bütün her şeyi hissediyorum. Hem cihaza zarar hem bana zarar. O yüzden yavaş sürüyorum. Basılacak yerde zaten düz yol olunca basıyoruz. Ben bazen kendimi araba sanıyorum ya. Öyle bir sıkıntım var.
Görev tamam. Terledim. Çok garip bir yere girdim ya. Şuraya bakın. Abi kesinlikle artık süspansiyon şart. O yüzden değişmek istiyorum Thunder 3'ü. Bir türlü satamadık. Kışın diye pek alıcı çıkmıyor. Artık gerçekten değişmem lazım. İstanbul'da süspansiyon şart ya. Böyle çok bozuk olan yollara girince mecbur Eko'ya alıyorum cihazı. Çok fazla torklu çıkmasın. Taş maş atıyor çünkü. Eko'da bile zorlanıyoruz yani. Süspansiyon olmadığı için. Gördüğünüz gibi her yerimiz ayrı oynuyor yine. İyi, hızlı bir şekilde işimizi hallettik, güzel oldu. Burada Z4 var, ne alakaysa. <laughs> Bayrampaşa. Fabrikaların ortasında kenarda Z4 duruyor. Öf, yollara bak. Dün de yollar çok az bir şey ıslaktı. Dedim çok bir şey olmaz, çıkayım. Yağmur yağmayacaktı zaten, o yüzden. Bir yıl sonra bir az bir şey yağmur görsün dedim cihaz. Yağmurdan çok çamur gördü ya, şu hale bakın. Yerler full çamurmuş. Böyle yüzeysel bir çamur yedik. Sadece az bir şey sıçrattığı kadar. Öyle büyük suya falan girmedim zaten. Evet, Eco modda şey yönünden çok güzel oluyor. Tapa gaz yapabiliyorsun. Rahatsız etmiyor cihaz seni torku kısık olduğu için. Diğer türlü imkanı yok yani. Çok büyük bir yol olmadığı sürece tapa gaz yapamıyorsun. Tapa gaz yapıp arkada duramıyorsun. Devamlı öne eğilmen gerekiyor. Ama Eco modda gördüğünüz gibi bak sonuna kadar sıkabiliyorum. Hiçbir şekilde geriye atmıyor beni cihaz. O yönden bayağı rahat ettiriyor.
Ama işte sollama yapmanız gerektiğinde falan da geride kalıyorsunuz bu sefer. Falan filan. Mükemmel çikolata kokuyor. Burada Ülker'in fabrikası vardı sanırım. Etraf garip. Garip bir ortam. Her yer fabrika. Daha trafik var. Yılan yaptık kendimize.
Of of of. Nasıl satayım? Bunlar yol mu ya? Şuraya bak. İyi. Anasını satayım var ya, köy yolları daha düzgün. Kırıp kırıp döküyorlar ya. Var ya bir kere olduğu gibi kalmıyor şu ülkenin yolları. Delmedikleri yer yok ya, şu hale bak.